Geçen ay hükümetin darbeyle indirildiği Mısır'da toplumdaki bölünmüşlük bayram gününe de yansıdı. Bayram namazı için darbe destekçileriyle karşıtları farklı meydanlarda saf tuttu. Darbeden sonra iktidara getirilen geçiş hükümetinin Mursi taraftarlarını zor kullanarak dağıtma tehdidi İhvan destekçilerini yıldırmadı. Mursi taraftarları meydanları terk etmemekte kararlı.
الذين ظنوا أن الثورة ستنتشر بعد رمضان،
Devrim bu şekilde devam edecek. Ramazan ayından sonra devrimin sona ereceğini düşünenler yanılıyor.
الثورة ستزداد زخما وستزداد قوة.
Başkent Kahire'de darbe yanlısı göstericilerin saf tuttuğu bayram namazına ordu yönetimi de katıldı. Sadece Müslüman Kardeşler taraftarları değil, toplumda artan kutuplaşmaya üzülenlerin sayısı da az değil.
والله أنا حزين على اللي بيحصل ده.
Bir Mısırlı olarak olanlardan ötürü çok üzgünüm.
يبقى في إيه؟ الناس مقسومة نصين، كل واحد ليه فكرة، وللأسف ان النصين يعني بقى بغض النظر بقى عن مسيحي ومسلم، لو بنتكلم هناك مسلمين هنا مسلمين.
Bugün bayram ama baktığımızda Mısır halkı ikiye bölünmüş halde. Bu çok kötü bir durum çünkü iki tarafta Müslüman. Bayram etkinlikleri kapsamında Müslüman Kardeşler karşıtı konserler ve Savunma Bakanı Sisi'nin dev posterleri dikkat çekiyor. Haftalardır protestolarını sürdüren İhvan taraftarlarına ne zaman ve ne şekilde müdahale edileceği bilinmiyor.